Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda 4 hadis-i şerif arz etmek istiyorum. Birinci hadis-i şerif Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem El mu'minu gizzun kerimun vel faciru hibbun leimun. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre'nin rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, mümin aldansa da aldatmayı asla düşünmeyen ve şartlar ne olursa olsun her zaman kendi karakterini sergileyen bir asil, facir ise türlü türlü ayak oyunlarına teşebbüs etmekten hiçbir zaman sıkılmayan seviyesiz bir zelildir. Ebu Davud, Edep 5 nolu hadis-i şerif. İkinci hadis-i şerif, Bismillahirrahmanirrahim. An Cabir ibn Abdullah radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, El kanaatu kenzun la yefna. Sadaka Resulullah. Cabir bin Abdullah'ın rivayet ettiği bir hadis-i şerifte Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kanaat bitip tükenme bilmeyen bir hazinedir. Taberani, Mu'cemul Evsat. Üçüncü hadis-i şerif, Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah ibn Amr'in radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Ez-zühdü fid dünya yurihul kalbe vel bedene ve ragbetu fid dünya tukthirul hemme vel hazene vel betaletu tuksil kalbe. Sadaka Resulullah. Sahabe-i Güzin Efendilerimizden Abdullah İbni Amr Hazretleri Peygamber-i Zişan Efendimizin şöyle buyurduğunu rivayet etmiştir. Dünyaya gönülde yer vermemek hem kalbi rahatlatır hem de bedeni. Ona perestiş etmek ise sadece tasa ve hüznü artırır. Gayri ciddi ve laubali olmaya gelince o kalbi katılaştırmaktan başka hiçbir işe yaramaz. Müsned-i Şihab. Dördüncü hadis-i şerif, Bismillahirrahmanirrahim. An Abdullah ibn Mes'udin radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme Hassenu emvâlekum biz zekati ve davev merdaküm bis sadakati ve e'iddu lil belâi ed-duai. Sadaka Resulullah. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu rivayet etmektedir. Zekatını vermek suretiyle mallarınızı koruyup takviye edin, hastalarınızın tedavisinde sadakanın belaları def ediciliğini de değerlendirin. Bela ve musibetlere karşı da her zaman Allah'a duaya yönelin. Mecme'uz Zevaid. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her kim varlığını Hakk'a ibadete ve onun yolunda hizmete adarsa Cenab-ı Allah da o kulunun her ihtiyacını karşılar ve onu hiç ummadığı yerlerden rızıklandırır. Kim de tamamen dünyaya dalar, Rabbini unutursa Allah da onu dünya yurdunun mihnetleri ve meşakkatleriyle baş başa bırakır. Heysemi Mecme'uz Zevaid.
Rabbim dinimizin emirlerini hakiki manada yaşayabilen, Allah'ın emirlerini yerine getirebilen, Peygamberimizi ve Kur'an-ı Kerim'i hakiki manada anlayan müminlerden olmamızı Yüce Rabbim bütün dinleyicilerimize, dostlarımıza, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.